Arkadaşlar merhaba. Spor Toto iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun birinci haftası ile karşınızdayız. Çok şükür artık Süper Lig ve Avrupa Liglerini bültende görebildiğimiz, görebileceğimiz haftalara başlıyoruz. Geçen sene e, Süper Lig'de on, Avrupa Ligi'nde beş maç oluyordu. Ancak bu sene ligdeki takım sayımızdan dolayı e, Süper Lig'de dokuz, Avrupa Ligi'nden altı maç olacak. E, bu hafta Avrupa Ligi'ndeki altı maçı, ikisi Almanya'dan, dördü İngiltere Ligi'nden olmak üzere düzenlenmiş. Güzel maçlar var. Tabii ki de hepsi ilk maçlar, ilk haftalar her zaman sürpriz de çıkabilir, çok düz de geçebilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Biz bu sebeple takımların genelde yaz ayında, yaz transfer döneminde yaptıklarına, geçen sezon e, nerede ne yaptıklarına, nerede kaldıklarına ve hazırlık maçlarını nasıl geçtiklerini değerlendirerekten bir şeyler ortaya koymaya çalıştık. Ee, ilk maçımız olan İstanbulspor, ligin yeni takımı olan İstanbulspor ile geçen sezonun şampiyonu Trabzonspor arasında açılış bu şekilde gerçekleştirilecek. Ee, Trabzon bu sezon kadrosunu büyük oranda korudu. Ee, sadece en iyi oyuncuları olan Nwakaeme'nin yerini Trezeguet ile doldurdular. Biliyorsunuz ki Trezeguet de Başakşehir'de sonradan gelmesine rağmen çok büyük katkıda bulundu. İyi bir oyuncuydu. İstanbulspor ise benim bakış açımdan e, transfer sezonunu en kötü geçiren takımlardan birisi oldu. Süper Lig'e uygun e, bir kadro kalitesi henüz oluşturmadılar. Belki de transfer sezonunun bitmesine doğru transferler yapmaya çalışacaklar. Daha ucuz olsun diye bir nevi akşam pazarı muhabbeti gibi. E, ancak yaptıkları çok doğru bir hareket değil. Oyuncularını yetiştirememiş olacaklar. Lige tutunabilecekler mi, ne durumda olacaklarını ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Ben İstanbulspor'un Trabzonspor karşısında özellikle geride bekleyerek tamamen kapanaraktan e, en azından lige yeni çıkmışken puanla başlamak adına beraberliğe yönelik bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Trabzonspor da bunun aksine Sivasspor'la oynadıkları kupa mücadelesinde de gösterdikleri gibi sürekli atak, hücum ve baskılı bir oyun sergileyecektir. Bunu göz önüne koyacaktır. Trabzonspor galibiyeti kaçınılmaz, ancak yine de ilk hafta olması sebebiyle İstanbulspor'un da lige yeni çıkan bir takım olması sebebiyle ben beraberlik ihtimalini de yanıma aldım. Ancak dediğim gibi İstanbulspor'un kazanmasına çok ihtimal vermiyorum. Tabii ki de takdirinizdir. Bir penaltı olur, bir kırmızı kart olur. Her şey değişebilir. Burası Süper Lig. Bunu unutmamak lazım. İlk maçımıza tahminimiz bu şekilde.
İkinci maçımız Sivasspor ile Gaziantep arasında. Sivasspor geçen sezona da kötü başlamıştı. Yine aynı şekilde devam ettiklerini söyleyebiliriz. Bunu nereden anlıyoruz? Transfer dönemini nasıl geçirdikleriyle anlamamız çok mümkün. Sivasspor transfer döneminde Faysal Fazır ve diğer oyuncular gibi en iyi oyuncularını kaybetti ve bunların yerlerini doldurmakta hala acele etmiyorlar. Böyle bir sıkıntıları var. Şu an ellerinde e, Gradel ve Yatabare üzerinden bir oyun kurmuş durumdalar. E, buna dayanaraktan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama Sivasspor, Trabzonspor'la oynadıkları kupa mücadelesinde de gördüğümüz gibi e, bu çok iyi bir durum değil. Bir an önce hareketlenmeleri lazım. Avrupa Ligi de başlayacak. Buna yönelik bir şeyler yapmak zorundalar. Antep'te ise giden oyuncular var. Özellikle Muhammed Demir gibi forvet etkinliği iyi olan bir oyuncuyu da kaybettiler. Ama ben yapılan transferlerin isabetli olduğunu düşünüyorum. Ee, yalnız burada şuna dikkat etmek istiyorum. Antep'in geçen sezon deplasman karnesi çok kötüydü. Hatta çok çok kötüydü. Ee, bunu da göz önünde alaraktan biraz yorum yapmaya özen gösterdim. Sivasspor karşısında da yine deplasman karnelerinin kötü olması sebebiyle e, çok e, iyi bir mücadele sergileyemeyebilirler. Özellikle Gradel ve Yatabare evet belki yetersiz olacak Sivasspor bir takım açısından. E, ancak evlerinde de oynamaları sebebiyle e, ben iyi bir e, sonuç alma ihtimallerini öngörüyorum. Tabii ki de bu maçta öncelikle tercihim e, ağır bir şekilde kesinlikle beraberliğe yönelik. E, tabii yine de Sivasspor galibiyetini de yanıma alaraktan bir tercih yapmaya e, özen gösterdim. Bu sebeple bu maça bir sıfır çifte şans geçtim. Üçüncü maçımız Beşiktaş Kayserispor. Kayserispor da transfer döneminin en kötü takımlarından e, birisi. Çünkü bu oyuncu kadrolarının büyük çoğunluğunu kaybettiler ve bunlar ilk on birde oynayan oyunculardı. Bunun yanı sıra çok da bir transfer yaptıklarını söylemek mümkün değil. Beşiktaş ise ön bölgeye çok sayıda transfer yaptı. Kaliteli ayaklar aldı. Weghorst, Muleka, Cenk Tosun gibi gibi aynı zamanda orta sahaya Gedson Fernandes'i aldılar ki ligin şu anda tartışmasız en iyi orta sahalarından biri diyebiliriz. Ancak Beşiktaş'ın da sıkıntısı savunmaya transfer yaptılar ancak çok kaliteli transferler olmadı. Savunma kurgusunu başaramadılar. Zaten hala bir sistem tartışması devam ediyor. üç beş mi oynanacak, takım dörtlü mü oynanacak? Son hazırlık maçında dörtlü sistem denendi. Ee, yine savunmada hatalar vermeleri, sıkıntı yaratmalarının yanı sıra bu defa ön alan etkinliği, ön alanda kaliteli ayaklarının olması sebebiyle Maçı güzel bir şekilde tamamladı diyebiliriz. Ee, çok üstün bir baskı pres gücüyle oynadılar. Özellikle bu savunmadan topla çıkmak isteyen takımlar için sorun yaratacaktır. Ben Kayserispor'un bu hataya düşeceğini beklemiyorum. Ama yine de Beşiktaş ilk maçta taraftarın önünde galip gelmesini e, Weghorst'la, Cenk Tosun'la, Muleka'yla bir şekilde bilecektir. Bu sebeple tahminim bir. Dördüncü maçımız Fatih Karagümrük, Alanyaspor. Karagümrük biraz dengeli bir transfer politikası izledi. Giden oyuncuların yerini dolduracak şekilde e, çalıştılar. Tabii ki de bu oyuncuların takıma nasıl bir etki yapacağı hala merak konusu. Ancak ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Alanyaspor ise kadrosunu korumaya devam ediyor. E, ben iki takımın da geçtiğimiz sezondaki gibi hücum aksiyonlarının devam edeceğini, belki ilk hafta e, bol gollü olarak izleyebileceğimiz e, maç ben bu maç olduğunu düşünüyorum. E, aksiyonların yüksek seviyede olduğu bir maçta taraflardan birinin galip geleceğini düşünüyorum. Alanyaspor'un da galip gelme ihtimali yüksek olduğu için ve Fatih Karagümrük favori olarak gösterildiğinden ben Alanyaspor sürprizini de düşünerekten, umut ederekten bir iki çifte şans tercihiyle değerlendirdim. Beşinci maçımız Giresunspor, Adana Demirspor. Giresun isabetli transferler yaptı. Ancak kadroda eksilen oyuncu sayıları daha fazla e, ve bu eksiği biraz daha kapatmaları lazım. E, bunu da bu hafta için tabii ki de yetiştirmeleri zaten mümkün olmayacaktır. İlerleyen haftalarda bu eksikleri kapatacaklardır. Hala transfer çalışmaları devam ediyor. Özellikle savunma yönünde. Bunun nasıl olacağını hep birlikte göreceğiz. Adana Demir ise en önemli iki oyuncusunu kaybetti diyebilirim. Biri Yunus, bir diğeri de Vargas. Ancak bunların yerini de Onyekuru ve Trabzon'dan Yusuf Sarı ile, yani nokta transferlerle doldurmaya çalıştılar. Tabii ki de Yunus ve Vargas kadar etki etmeyebilirler. Ancak yine de en azından bu bölgelerin boş kalmasına izin vermediler. E, bu arada kadroda N D A'ye de var. E, o yüzden e, Adana Demir aslında yine iyi bir şekilde ligde yoluna devam edebilir. Yalnız e, geçen sezonun son zamanlarında mental olarak ve bilinçli olarak yapılmış gibi ligi bıraktıklarını söyleyebiliriz. Yoksa Avrupa Ligi'ne gitmeleri işten bile değildi. Çok güzel, çok dolu dizgin devam ediyorlardı. E, bu sebeple Giresunspor'un da geçen sezonki iç saha karnesini de göz önünde bulundurunca, özellikle son zamanlarda oynadıkları, iç sahada oynadıkları oyunu Giresunspor'un da avantaj sahibi olduğunu düşünüyorum. Daha çok ama maçtan beraberlik beklediğimi söyleyebilirim. Yine de e, en azından bizim ligin e, en belirsiz maçlarından birisi olduğunu ben söyleyebilirim. E, Karagümrük maçıyla birlikte ben Giresun maçının kapatılmasını tavsiye ediyorum.
Diğer bir maçımız Antalyaspor Galatasaray arasında. Transfer dönemini Antalyaspor çok stabil bir şekilde geçirdi. Ee, hazırlık maçlarını da genelde Alman takımlarıyla yaptılar. dört ya da beş maç yaptılar Alman takımlarıyla ve bunlara karşı da kötü sonuçlar aldılar. Oyun anlamında değil. Oyun anlamında tabii ki de oyuncuları deniyorlar. Birçok değişiklik yapıyorlar. Ama sonuç olarak e, iyi sonuç aldığını göremedik. E, Galatasaray ise özellikle yerli oyuncular ve bunların yanına Forvet'e Seferovic, orta sahaya Sergio Oliveira'yı transfer ederekten ben güzel bir dinamizm oluşturduklarını düşünüyorum. Savunmaya her ne kadar Marcao gitmiş olsa da yine yerli olarak şu an Türkiye Ligi'ndeki en iyi stoper diyebileceğimiz Abdülkerim Bardakçı'yı getirdiler. Ee, aslında güzel bir kadro kuruyorlar. Ee, ancak Galatasaray'daki sorun da e, yönetim anlamında, taraftarla aralarında olan problem anlamında mental bir sıkıntı olması. Bunu da yalnız yapılan transferlerle, özellikle Okan Hoca'nın da takıma yapacağı etkiyle ben aşacaklarını, lige iyi bir başlangıç yapmalarını bekliyorum. Antalyaspor'un ise Galatasaray'a karşı artısı şu: orta sahasını hala koruyor. Fernando, Freddy, yani bunların dinamizmi çok yüksek. Bu sebeple maçın olası bir beraberlik ihtimalini söz konusu olabilir, görebiliriz. Antalyaspor'un orta sahasının daha kuvvetli, daha dinamik olması sebebiyle ben bu sebeple Galatasaray'ı da bir adım önde gördüğümden lige iyi başlamak açısından sıfır iki çifte şansı tercih ettim. Diğer bir maçımız Başakşehir Kasımpaşa. Kasımpaşa ön taraftaki tüm oyuncularını kaybetti diyebiliriz. Umut Bozok e, kiralıktan geri döndü. Muleka Beşiktaş'a döndü. Diğer bir iki oyuncusunu yine kaybetti ve bunların yerini de kadrosunu ciddi manada güçlendiremedi diyebiliriz. Ee, Başakşehir'de transferde zarara uğramadı. Hala savunmaları çok kuvvetli. Çok fazla transfer yapmadılar belki ama çok fazla kendilerini sıkıntıya sokacak oyuncuları da göndermediler. Savunma anlamında gerçekten iyiler. Bunu Avrupa Ligi maçında da oynadıkları hazırlık maçında da, özellikle Konyaspor'la oynadıkları hazırlık maçında savunmalarının ne kadar sağlam olduğunu gösterdiler. Bu sebeple Kasımpaşa karşısında da bir şekilde galip geleceklerdir. Ben Başakşehir galibiyetini öneriyorum. Diğer bir maçımız Fenerbahçe ile ligin diğer yeni bir ekibi olan Ümraniyespor arasında. Fenerbahçe bildiğiniz üzere zaten transfer döneminin en hareketli takımı diyebiliriz. Çok fazla oyuncu alıyorlar. Tabii ki de takımdan giden oyuncular da var. Bunlar içerisinde en çok önemli olan Kim Min-jae'nin takımdan ayrılmış olması. Fenerbahçe'nin zaten savunması yeni hocasıyla birlikte çok dinamizm sağlayamamışken burada Kim Min-jae'nin gitmesinin nasıl bir etki yapacak? Bunun yerine Serdar Aziz'in kaydırılmasının ne kadar olumlu etkileri olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama bundan yana sıkıntı yaşadıklarını Kiev maçında da e, ve diğer hazırlık maçlarında da bir nevi gördük diyebiliriz aslında.
Bunun yanı sıra Ümraniyespor ise e, çok fazla oyuncu gönderdi. Çok fazla oyuncu da kadroya aldı. Yani aslında yeni bir kadro yapılanması yapıyorlar diyebiliriz. Bu da genelde e, yani kalbur altı takımlar için sorun arz eden bir şeydir. Bu oyuncuların bir arada oynamaya alışması, Süper Lig temposuna alışması çok kolay değildir. E, ben bu sebeple Ümraniyespor'un da böyle bir dezavantajlı durumda olmasıyla Fenerbahçe'ye karşı Fenerbahçe'nin evinde çok fazla direnmesi mümkün olmayacaktır. Fenerbahçe sezona galibiyetle başlayacaktır. Spor Toto Süper Lig'deki son maçımız Ankaragücü Konyaspor arasında. Ankaragücü kaliteli ve çok sayıda oyuncu aldı. Konyaspor e, iyi iki adamı olan Skubic ve Abdülkerim Bardakçı ile yollarını ayırdılar. E, ancak yine de ben bunların yerlerini doldurabildiklerini düşünüyorum. E, Avrupa Ligi maçında da gördük ki hem deplasmanda hem içeride gerçekten savunma anlamında çok güzel hamleler, çok doğru oyun e, oynadılar. Bunu hücum alanına da yansıttıklarını e, rahat bir şekilde söyleyebiliriz. E, ben bu sebeple Konyaspor'un bu senede ligde e, sükse yaratacağını, ses getireceğini, e, iyi bir şekilde yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Ankaragücü ise lige yeni çıkmasının verdiği avantajla ve taraftarın önündeki ilk maçı olması sebebiyle ve Süper Lig'i hak eden takımlardan birisi, taraftar ve şehir anlamında kesinlikle Süper Lig'de yer alması gereken takımlardan biri. E, bu sebeple lige en azından puanla başlamak isteyeceklerdir. Yalnız Konyaspor karşısında Konyaspor'un savunmasının çok iyi olmasından dolayı galip gelme ihtimallerini, gol bulma ihtimallerini ben çok kolay bulmuyorum. E, bunun yanı sıra beraberlik ihtimali belki olabilir e, diye düşündüğümden sıfır iki çifte şansı değerlendirdim. Süper Lig'i bu maçta sonlandırıyoruz. Avrupa maçlarına geçiyoruz. Eintracht Frankfurt, Bayern Münih. Münih Lewandowski'yi kaybetti ama onun yerine forvete Mane'yi ve diğer birkaç e, iyi oyuncu daha aldılar. E, bunların da takıma nasıl bir etki ettiğini, oyunun nasıl hızlandırdığını, aslında Leva ile oynanan oyunun biraz daha ağır kaldığını, hafif kaldığını gördüğümüzü söyleyebiliriz. Özellikle kupa finalinde Leipzig'te oynadıkları maçta çok hareketli, aşırı hareketli bir oyun sergilediler. Eintracht Frankfurt'ta bildiğiniz üzere geçen sezon UEFA Kupası'nı kazandı. E, kadrolarını da büyük oranda korudular. Birkaç transferle, takviyeyle güçlenmeye çalıştılar. E, ancak Eintracht Frankfurt'la alakalı sorun da şu. E, Münih maçından sonra Real Madrid'de Süper Kupa finaline çıkacaklar. Ben akıllarının o maçta olduğunu, prestijde olduğunu düşünüyorum. Ligin ilk maçını özellikle Münih'e karşı kaybetmişler, kazanmışlar. Kendileri açısından çok önemli olacağını düşünmüyorum. Ben bu sebeple Münih'in buradan galip geleceğini bekliyorum. Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen.
E, Dortmund için üzücü bir durum söz konusu. Haaland'ın yerini Haller ile doldurmaya çalıştılar. Gerçekten güzel nokta atışta bir transfer oldu. Ancak Haller'e kanser teşhisi konulması sebebiyle e, bu hafta kemoterapiye başlayacak ve büyük ihtimalle uzun bir süre kadroda yer alamayacak. Belki hastalığı hiç yenemeyecek, futbola bir daha dönemeyecek. Bunların hepsi mümkün senaryolar ama inşallah böyle olmaz. E, Haller'in ben kesinlikle oynamaya devam etmesini, e, daha da göz önüne çıkmasını istiyorum ki zaten kalitesi, kumaşı olan da bir oyuncu. E, aldığı bonservis bedelini de sonuna kadar hak ediyor. Bu sebeple Dortmund'da e, mental olarak biraz e, sorun var diyebiliriz. Son oynanan hazırlık maçlarında da Haller'e kanser teşhisi koyduktan sonra çok iyi sonuçlar alamadılar. Leverkusen ise kadrodaki çok fazla oyuncuyu göndermediler. Geçen sezonki gibi e, hala forvet hattı çok iyi. Patrick Schick ve diğer oyuncularla birlikte. E, ben bu maçta e, yani hareketli bir maç olmasını bekliyorum. Beklemediğim tek şey beraberlik ihtimali, iki takımın da saldıracağını, hücum aksiyonları sergileyeceğini bekliyorum. E, her ne kadar Dortmund favori olsa da Leverkusen sürprizini de e, beklemiyor, istemiyor değilim diyemem. E, bu sebeple bir iki çifte şans olarak geçtim. Leeds United, Wolverhampton. E, Toto'nun ilk maçları, ilk maçları olması sebebiyle ben en zor maçı olduğunu düşünüyorum. E, Leeds United az, az sayıda hazırlık maçı yaptı. Bunun yanı sıra Wolverhampton ise çok fazla hazırlık maçı yaptı. Daha çok hazırlanmaya, daha çok e, takım olgusu yaratmaya çalıştılar. Bu sebeple Wolverhampton açıkçası Leeds United'dan biraz daha hazır bir görüntü içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. E, ama dediğim gibi Toto'nun ilk maçı, ne yapacakları belli olmaz. Premier Lig maçı, bu sebeple bütçeniz varsa kapatmayı tavsiye ediyorum. Ben kapatmayı değerlendireceğim. Perşembe günü göreceksiniz. Zaten bazı kolonlarda da farklı tercihler yapacağım. O zaman onları da görürsünüz. Ama dediğim gibi Wolverhampton bir adım daha önde görülüyor. Yine de maçın beraberlik ihtimali aslında daha yüksek. Everton, Chelsea. Ee, isabetli iki transfer yapan Chelsea iyi oyunculardan birkaçını kaybetti ki bunların başında Romelu Lukaku geliyor. E, Forvet'te şu anda ellerinde Batshuayi var. Onu mu kullanırlar yoksa Werner'le mi devam ederler? Bunu bilemiyoruz. Hafta sonu göreceğiz zaten. Everton ise en önemli ayağı Richarlison'u Tottenham'a kaptırdı. E, Chelsea daha avantajlı görünüyor. Ancak ben Everton'ın gerçekten evinde iyi bir takım, güçlü bir taraftarı var. Ve bu zamana kadar evinde Chelsea'ye hiç maç kaybetmemesi sebebiyle yine böyle bir sürpriz bekliyorum. Her ne kadar Chelsea'ye oynanma yüzdesi fazla olmuş olsa da, çok düşük oran açılmış olsa da ben Everton Chelsea maçında bir sıfır çifte şans oynayaraktan Chelsea'ye şans vermeyecek ve sürpriz arayacağım.
Manchester United, Brighton. Manchester United yeni hocasıyla birlikte gerçekten çok farklı bir takım oldu. Eğer aranızda izleyenler varsa hazırlık maçlarında falan üçüncü bölgede o kadar hızlı pas aksiyonları yaratıyorlar ki çok ciddi bir atak hücum, yani bunlara avantaj sağlıyor. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Aynı zamanda savunmadan artık topla çıkmaya çok özen gösteriyorlar ve çok teknik, çok güzel de çıkıyorlar. Boş alana çok güzel adam kaçırıyorlar. Yalnız oradaki sıkıntı biliyorsunuz ki Manchester United'ın savunmasında bir patlayan bomba var. Ee, bu savunmadan topla çıkarken hata yapma ihtimali de yüksek olduğundan neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Ama Manchester United ligin ilk maçında evinde yeni hocasıyla birlikte ben rahat bir galibiyet alacağını bekliyorum. Son maçımız West Ham Manchester City arasında. City transfer dönemini bence çok güzel değerlendirdi. Gönderdiği oyuncular evet iyi oyuncular, Sterling, Gabriel Jesus gibi. Ancak bunlardan iyi bir para kazandılar. Bunun yerine Haaland, Arjantinli genç yetenek vesaire gibi birçok oyuncuyla da doldurdular. Yine güzel bir kadro kurduklarını söyleyebiliriz. Ancak e, bir hafta önce oynanan kupa maçında kupayı Liverpool'a kaptırdılar. Bu biraz mental açıdan onları e, çöküşe uğratmış olabilir. E, bu sebeple ben Manchester City'nin e, West Ham'a yüklenerekten e, çok sağlam galibiyete yönelik bir oyun oynayacaklarını düşünüyorum. Ben West Ham'ın burada galibiyet şansı olduğunu e, hiç ihtimal vermiyorum. Çok düşük bir ihtimal, belki beraberlik ihtimali, beraberlik sürprizi ortaya çıkabilir ama dediğim gibi çok e, mümkün değil. Bunu bazı kolonlarda aslında sürpriz olarak da değerlendirebilirsiniz. Yine de ben burada Manchester City galibiyetini tek geçmeyi daha mantıklı gördüm ki zaten bültene baktığımızda dokuz on tane gibi tek geçilecek maç, çok rahat tek geçilecek maç varmış gibi görünüyor ama bunların tabii ki de hepsinin gelmesi çok mümkün değil. Öyle olursa zaten on beş para vermez. Ben bu sebeple e, öyle bir kolon çıkarmaktansa sürprizleri de aradığım bir kolon çıkarmaya özen gösterdim. Arkadaşlar tüm maçlarımız bu şekildeydi. E, Perşembe günü kolon videomuzu yayınlayacağız. Ee, yeni bir görsel hazırlamaya çalıştık. Daha iyi olması, izlerken sizleri yormaması adına. Ee, gördüğünüz gibi görsellerimizde takımların transfer sezonunda yaptıkları da var. Transfer sezonu kapanana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bundan sonraki haftalarda da e, göreceksinizdir. Takımların cezalı, sakat vesaire gibi oyuncularını da eklemeye, e, daha fazla görselle desteklemeye daha fazla bilgi vermeye özen gösterecek ve çalışacağız. Ee, bu hafta için şimdiden hepimize bol şans diliyorum. Arkadaşlar abone olmanızı, destek vermenizi de bekliyorum. Perşembe günü kolon videomuzu yayınlarken tekrar görüşmek üzere. Ee, sorularınızı, düşüncelerinizi, tavsiyelerinizi de yorum olarak atmanızı istiyorum. Ee, hem ben hem diğer arkadaşlar faydalanabilirler. Bildiğiniz ekstra bir bilgi vardır. Bunları kesinlikle yorumda paylaşabilirsiniz. Tekrardan hepinize bol şans diliyorum. Abone olmayı unutmayalım.